Validem sütüm kafi değil. Ne yaptıysam arttıramadım.
Mihrimah. Dur Mihrimah. Ver. Gel. Tamam, tamam. Mihrimah üzülme. Hekimlerle konuştum. Bir haftaya kalmaz. Verdikleri ilaç tesir edermiş. Lohusa şerbetini getirdiniz mi?
Şeker Ağa kendi elleriyle hazırladı sultanım.
Sultanım. Ayşe Maşa Sultanımız için yeni bir süt anne geldi.
Allah'ım inşallah bu iyidir. Alın içeri.
Sultanım. Allah analı babalı büyütsün sultanım.
Amin.
Senin adın ne hatun?
Emine sultanım.
Hı. Gülbahar. Usulü ve erkanı anlattınız değil mi?
Merak buyurmayın sultanım. Az evvel hamamdaydık. Hekim kadın iyice muayene etti.
Dikkat.
Az evvel emzirdim. Şimdi aç değildir. Fakat sütüm kafi değil. Gece gündüz burada kalacaksın. Gözünü onun üstünden ayırmayacaksın. Beslenmene de temizliğine de imtina edeceksin.
Emredersiniz sultanım.
Gülbahar, bana yakın bir oda verin.
Merak buyurmayın sultanım. Gel hatun.
Sultanım.
Vaktiyle seni rahat bırakmıyorum diye söylenirdin. Ama gördüğün gibi annelik kolay değil.
İnşallah uykun hafiftir hatun.
Hafiftir Gülbahar Hatun.
Âlâ. Bir gözün açık uyuyacaksın. Gece en az iki kez emzirmen lazım. Odam burası.
Can bebeğim, göz bebeğim, müjde veren kelebeğim, bebeğimi uyandırma, sana güller vereceğim.
Sultanım. Bağışlayın, ben sultanımız uyanmıştır diye geldim.
Demin biraz ağladı ama şimdi daha iyi.
Allah nazarlardan sakınsın, çok güzel emdi. Bayağı iştahlı sultanımız.
Rüstem, validem gitti mi?
Çıktılar sultanım.
Haber mühim tabii. Durmaz yerinde. Ne olacak böyle? Kardeşlerim ne vakit çıkacak sancağa?
Hatun sen çekilebilirsin. Bu hatun nereden geldi sultanım? Kim gönderdi?
Ben kendisinden gayet memnunum. Sayesinde Ayşe uyku yüzü gördü. Hem sen merak etme. Ağalar etraflıca tetkik ettiler. Neden sual ettin?
Sizleri ona emanet ediyorum. Evvela bana haber ver ki gözüm arkada kalmasın.
Sultanım.
Ne yaptın hatun? Senden şüphe etmiyorlar değil mi?
Hayır sultanım. Merak etmeyin. Her şey yolunda.
Âlâ. Bir şeyler öğrenebildin mi bari?
Hürrem Sultan sık sık ziyaret ediyorlar sultanımızı. Dün gece Rüstem Paşa ile konuşurlarken gördüm. Tam anlamadım ama bir sancak meselesinden bahsettiler. Hürrem Sultan hayli öfkeliydi sultanım.
Başka bir şey var mı?
Hayır sultanım. Fırsat buldukça gelip malumat veririm size.
Sen gözünü kulağını dört aç hatun. O sarayda olup biten her şeyi bilmek istiyorum. Çok dikkatli ol. Hadi. Sen daha fazla oyalanma. Saraya dön.
Emredersiniz sultanım.